Gülşen sahneye çıktı. İlk kez biz söylemiştik Gülşen'in sahneye çıkacağını ve gerçek oldu.
Evet.
Aylar sonra sahne aldı. Gülşen'in sahnesinden görüntüler sosyal medyada olay oldu. Çok yorum aldı, çok konuşuluyor. Gülşen'in iptal edilen konserler için orkestrasına yaptığı jestin kaynağı da ortaya çıktı.
Neymiş?
Merakla beklenen gecede neler oldu, neler yaşandı? İzleyelim VTR'mizi.
İlk biz söylemiştik, gerçek oldu. İmam Hatip liselilerine yönelik söylediği sözler sebebiyle yargılanan Gülşen aylar sonra sahne aldı. Gülşen'in sahnesinden görüntüler sosyal medyada olay oldu. Gülşen'in iptal edilen konserleri için orkestrasına yaptığı jestin kaynağı ortaya çıktı. Merakla beklenen gecede neler oldu, neler yaşandı?
Arkadaşlar sakladığım bir şey yok.
Sınırları zorlayan sahne kıyafetleriyle sonuna yaklaştığımız 2022'nin en çok konuşulan isimlerinden biri oldu. Teşhircilikle suçlandığı sahne şovları, kutuplaştırıcı açıklamaları sanatının önüne geçti.
Arkadaşlar sakladığım bir şey yok. 25 ay emzirdim oğlumun adına en masum yerlerim.
Sahnede İmam Hatipliler için sarf ettiği sözlerden sonra halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan tutuklandı.
İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Sapıklığı oradan geliyor efendim.
Cezası ev hapsine çevrildi. Sonra serbest bırakıldı. İlk duruşması olaylı oldu. Menajeri basın mensuplarına saldırdı.
Siz kimsiniz ittiriyorsunuz basın mensubunu?
Gülşen sözlerinin yanlış anlaşıldığını söyledi. Duruşma ileri tarihe ertelenirken yurt dışı yasağa kalkan Gülşen soluğu İspanya'da aldı. Geride iptal edilen onlarca konseri kalan şarkıcının sahnelere ne zaman döneceği merak konusu oldu. Gülşen'in geri dönüşüyle ilgili duyurduğumuz iddia bir kez daha gerçek oldu. Mahkemesi sonuçlanana kadar sahne almayacağı iddia edilen ünlü şarkıcı bir markanın düzenlediği özel gecede sahne aldı. Performansından bir şey kaybetmediği görülen Gülşen yine iddialı bir kıyafetle sahnedeki yerini aldı. Şarkıları ve danslarıyla geri döndüğünü duyurdu.
Gecenin ardından Gülşen'le ilgili bir haber daha gündeme geldi. Şarkıcının iptal edilen konserleri nedeniyle orkestrasına ödeme yaptığı iddiasının aslı ortaya çıktı. İptal edilen konserler için Gülşen değil, menajeri Haluk Şentürk'ün ödeme yaptığı iddia edildi. Menajerin bu hamlesi akıllara geçtiğimiz yıl yaşanan sahte PCR testi skandalını getirdi. Kıbrıs'ta hapis cezası alan orkestra üyeleri olaydan menajeri sorumlu tutmuş, kendilerine sahip çıkılmadığını iddia etmişlerdi. Bir yıl aşkın sürede kaydedilen bu insani gelişimde gecenin bir diğer öne çıkan olayı olarak kayıtlara geçti.
Evet.
Evet.
Nasıl buldun Gülşen'in sahne performansını, kıyafetini?
Şimdi açıkçası kıyafetini çok beğendim. Ama yine kaldığımız yerden devam ediyoruz tarz olarak ama çok şık buldum. Yalnız o sahnedeki eski enerjisini tam bulamadığını düşünüyorum.
Bir durgunluk vardı değil mi?
Bir durgunluk, böyle bir çekimserliği var. Daha üzerinden o tedirginliği atamamış gibi görüyorum.
Konseri izleyenler de aynı şeyi yazmışlar, biliyor musun?
Yazmışlar mı?
Aynı şeyi yazmışlar.
Bir çekimserliği var böyle.
Evet.
Ama İzmirliler ne olursa olsun İstanbul ama şimdi İzmir'de çıkacak ya, evet meydanda çıkacak ya.
Bu İzmir değil, bu İstanbul'da. Ha, İzmir'e gidecek. Evet. Evet.
Orada herhalde onu büyük bir zevkle izleyeceklerini düşünüyorum.
Yılbaşı gecesi İzmir'de çıkacak.
Yalnız bir şey, evet, yalnız bir şeyi daha düşünüyorum.
Anlaşması o şekilde. Evet.
Şimdi açık havada yapacak ya konseri.
Hı hı.
Gülşen acaba orada ne giyecek? Nasıl bir şey <laughs> giyecek?
Hmm.
Ya onu düşündüm. Şimdi o soğuk havada kalkıp böyle bir şeyle sahneye çıkarsa ay Allah korusun bak influenzalar falan filan var yani. İnfluenzaydı değil mi? Doğru söyledim.
Evet, evet. Allah korusun.
Yani ama şu da bir gerçek. Gülşen sahneye yakışan bir kadın.
Yakışıyor da işte o kendisine yakışmayan davranışlar içinde bulunmasa, söylemleri yapmasa.
Yani ya ben artık şöyle söyleyeyim. Hepimiz
Kilo mu almış biraz, yanları yağlı mı? Yağlı yağlı böyle bir sanki böyle bel kısmından böyle bir et.
yok canım.
Baba bak kalınlaşmış.
Aa,
Abi tabii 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 kilo almış.
öyle mi diyorsunuz?
Kilo almış. O şeyden tabii ya. Hem stresten hem de oturmaktan değil mi?
Oturmaktan tabii kolay değil yani ama kıyafeti çok şık.
He? O hobidi gırtlak hop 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 sandviçleri, etleri, şeyleri.
Çok beğendim. Evet.
Bak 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 yanlar, bak yanlara bak, yanlar bak belli, bak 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 bak.
Ha, sıkıntıdan yedi belki de.
Belki yedi ama evet bak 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 taşmış, az değil.
Yedi değil mi? Ben de öyle sıkıl. Aa, evet gördüm gör. Şu ya ay nasıl çok dikkatlisiniz Bilal Beyciğim.
Taşmış evet. Yanlar yanlar. Ama işimiz bu hayatım.
Hii, inanmıyorum.
Ya taşmış taşmış evet ama şeyi beğendim, takdir ettim.
Evet.
Takdir ediyorum, takdir ettim.
Sütyen giymiş.
Kapatmış. Sütyen.
Sütyen giymiş. Sütyen giymiş. Kapat şey açık değil yani.
Evet.
Eskiden yaptığı gibi öyle söylemleri vardı çünkü annelerinizin memeleri gibi falan. Bu arada Koç ailesinin çalışanları için verdiği yılbaşı eğlence gecesinde çıktığını duydum. Rahmi Koç'un ve Ömer Koç'un da değerli iş adamlarının konseri izlediğini duydum. Benim için çok özel bir konser demiş Gülşen. Sebebini söylemek istemiyorum demiş. Ve Gülşen'in duruşması yarın 21 Aralık'a ertelenmişti. Gülşen'in yarın hakim karşısına çıkması bekleniyor. Kendisi çıkmayabilir bir ihtimal. Avukatı çıkabilir.
Avukatları.
3 yıla kadar hapis istemiyle yargılanıyor. Acaba beraat mi bekliyor ki bu konser çalışmalarına başladı? Acaba yani kafasını boşalttı mı? Öyle bir şey mi aldı? İpucu mu aldı? Müjde. Hani
O müjdeyi nereden alabilir ki?
bu konuda aklanacaksın. Ne bileyim ben merak ediyorum.
Anca avukatlarının telkinleridir yani veya düşüncesi bu yöndedir. Yani sonuçta yargıyı bilemeyiz hiçbirimiz.
Evet. Tabii kimse etkileyemez, bilemez ama yani ben bir gazeteci olarak sadece sorguluyorum.
Bilemez, etkileyemez. Sorgulayacaksınız tabii ki.
Evet, evet, evet.
Evet, onu da anlıyorum. Ama şu da bir gerçek ki Gülşen'in yılbaşı günü de sahnede olması da güzel bir şey. Yani
Ve o yılbaşı gecesinde 2,5 milyon lira alacakmış. Bu da belli oldu. Bunu da ilk defa bizden duysunlar Gülşen hayranları, izleyenlerimiz.
2,5 milyon. Ya benim umut ettiğim şey, umarım Gülşen, hani hepimiz insanız, hatalar yapabiliriz. Bazen olayların içerisinde dediğimizin veya yaptığımızın farkında da olmayabiliriz. Benim ümidim Gülşen bu yaşamış olduklarından dersini çıkarması. Ders çıkarıp sanatını, çünkü çok güzel bir ses, çok yetenekli bir sanatçı ve sahneye çok yakışan bir sanatçı.
Evet.
Yani ben sahnelerde her zaman kendisini görmek isterim. Ama dediğim gibi hani söylemlerimiz bir sanatçıya yakışmıyor bu tür şeyler.
Değil mi?
Bir sanatçı siyasetten uzak olmalı. Yani bir sanatçı propaganda yapacak olaylardan uzak kalmalı. Şarkılarınızı söyle. Çünkü sanat ve sanatçı evet önderdir, liderdir ama bir o kadar da toplumun temel taşlarından biridir.
Aynen. Aynen öyledir. Bu arada orkestrasına ödediği paraların da hani 10 konser parasını dağıtmıştı ya.
Haluk Şentürk, evet.
Menajeri Haluk Şentürk'ün ödediğini arkadaşlar ortaya çıkardı ekibimiz.
Evet. Çok güzel bir hareket. Evet.
Bülent Ersoy'un da menajeri Haluk Şentürk ve Bülent Ersoy'un, evet, bu onun çalışanlarına da Bülent Ersoy vermeyince menajeri vermişti.
Evet, zamanında Bülent Ersoy'a da bu jesti yapmıştı. Evet. Evet, güzel bir hareket ama.
Güzel bir hareketti. Bülent Ersoy adına tabii verdi onu.
Evet.
Peki acaba şunu merak ediyorum. Bülent Ersoy'un sazlarına mı daha çok para verdi yoksa bu orkestra, Gülşen Orkestrası'na mı daha çok ödeme yaptı? Onu merak ediyorum doğrusu. Bir de sana şunu sormak istiyorum. Şimdi onca sessizliğin ve geri çekilmesinin ardından Gülşen'in Böyle bu kadar sessiz ve şovdan uzak bir şekilde sahneye çıkması bir anda, yani yavan, pasif. Acaba markası adına doğru bir hareket mi, yoksa daha büyük bir sahnede daha bir gösterişli ben geldim, geri döndüm falan diye böyle çıkması mı gerekirdi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Gülşen için çok kolay günler yaşanmadı.
Evet.
Bir kere kendine karşı bir güvenini kaybetmiş olabilir. Çok doğal bir şey. Sanatçılarda biraz hassastır, kırılgandır. Yani ben şuna inanıyorum. Gülşen'in eski enerjisini bulması için zamana ihtiyacı var.
Ama lütfen şeyi bulmasın. Yani annelerinizin memeleri falan konuşmalarını yapacak enerji.
Yok, ben sanmıyorum. Ben sahne performansı olarak şey yapıyorum.
Ha, öyle şeyler yoksa hani.
Çünkü sahnede inanılmaz tutuk gördüm kendisini.
Bir de gitmişti kucağa oturmuştu biliyorsun filan. Yani bunlar artık yani böyle şeylerden uzak durması şart ya, şart ya.
Yani
İşte yani bizim toplum çünkü bunları kaldırmıyor. Yani bak ne kadar çok zarar çekti.
güzel dans ediyor yalnız, gördün mü? Güzel kıvırıyor böyle, güzel.
Evet.
Hareketler güzel. Bak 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 bak.
Bak bak bak.
Çok güzel.
Yani güzel. Peki saçlarını nasıl buldun? Ben saçlarını beğenmedim. Ne bu? Niye bu kadar sarı, sarı, bu kadar cart açık?
Vallahi Versace'nin bir tane şeyi var ya, abla, kız kardeşi vardı.
Hı.
Donatella.
Evet, evet, bravo.
Donatella'ya benzetiyorum ben.
Bravo.
Ben hiç bu kadar sarı saçı yakıştırmıyorum. Kendini olduğundan daha yaşlı gösteriyor.
Öyle değil mi? Ama Donatella'dan bin kat ya daha tabii yani o.
Evet. Güzel. <laughs> O ayrı ama ben şimdi de Donatella çağrıştırıyor yani açıkçası.
Yani. Ama çok doğrusu, çok doğru, çok doğru, çok doğru.
Evet.
Tespit çek, tabii tabii.
Yani bu saçlarla onu hatırlatıyor bana ama dediğim gibi o bir sahne sanatçısı. Varsın bugün sarışın olur, yarın bir gün esmer olur. Değiştirebilir kendini ama ben bu saçları çok iyi bulmuyorum kendisinde açıkçası.
Şeyi de dansı da hakikaten oryantalleri andırıyor.
Güzel, çalışmış, çalışmış, çalışmış.
Rakkaseler. Çalışmış değil mi onu?
O arada aynada geçmiş çalışmış. Vallahi benim yapacağım hareketleri yapıyor Bilal Beyciğim. Bilemedim yani.
Ya öyle mi? <laughs> Evet.
<laughs>
Ama ben Gülşen'den hakikaten böyle daha bir şova dönük, daha böyle bir şey.
Dansçılar falan değil mi?
Evet, evet ve daha böyle bir iddialı çıkış.
Zengin bir sahne.
Zengin bir sahne, büyük bir sahne, daha bir iddialı.
Büyük bir sahne. Işık oyunları.
Aynen öyle patlayan böyle bir havai fişeği gibi şeyler falan.
Tabii. Öyle beklerdik. Biraz sönük çıktı.
Öyle. He? İzmir'e mi saklıyor?
İzmir'e bekliyor.
İzmir'e mi saklıyor acaba?
İzmir. Evet, evet.
İzmir.